Merhabalar, bugün Botan Vadisi'ni gezmeye geldik. Şu anda Botan Vadisi'ni yukarıdan gören bir yerdeyiz. Hava yağmurlu. Dağların üzerinde de sis dalgaları var. Manzara gerçekten çok iyi. Su da çok temiz. Böyle turkuaz tarzı, yeşilimsi bir rengi var. Burası Rasıl Hacar olarak da geçiyor. Siirt merkeze yakın bir konumda. Yaklaşık on kilometre mesafeyle gelebilirsiniz buraya. Burada aynı zamanda bir tane kafeterya mevcut. Giriş ücretli. on T L'lik bir ücret ödüyorsunuz. Otopark ücreti. Şu karşı tarafta gördüğünüz dağın orasında büyük bir delik var. Ve yukarıdan baktığınızda o delikten Botan çayını görebiliyorsunuz. O yüzden buranın bir diğer adı da Delikli Taş. Size bir de tüyo vereyim. Ee, YouTube'da izlediğiniz birçok şarkının klibi de burada çekiliyor. Siirt'in en güzel yeri diyebilirim. Siirt'teyiz. İki yerin büryanı çok meşhur. Bitlis ve Siirt'in. Yıllardır bunun tartışması yapılır. Acaba hangisinin büryanı daha güzel? Ben daha önce Bitlis'te de yedim. Şimdi Siirt'te de büryan yiyeceğim. Tabii ben biraz politik cevap veriyorum. Nereye gitsem oranınki daha güzel diyorum. Görüşürüz. Siirt merkezden yola çıktık. Siirt'in Tillo ilçesine geldik. Şu an Tillo'dayız. Tillo Doğu'nun Oxford'u olarak bilinir. Burada medreseler falan var. Aynı zamanda çok e, ünlü şeyhlerin türbeleri falan var. Birazdan Tillo'yu gezeceğiz. Gerçekten güzel bir yer. Hava yağmurlu. Bakalım şimdi dolaşacağız. Neler var onlara bakacağız.
Şu an Veysel Karani Hazretleri'nin türbesine geldik. Burası da Siirt'e bağlı bir belde. Veysel Karani'yi daha önce duymuşsunuzdur. Peygamberi çok görmek istiyor. Ancak annesi rahatsız olduğundan dolayı peygamberi görmeye gidemiyor. Annesi iyileştikten sonra gidince de Hazreti Muhammed vefat etmiş oluyor. Ancak Hazreti Muhammed vefat etmeden önce Veysel Karani adında birinin geleceğini ve Hırkayı Şerif'ini ona verilmesi gerektiğini söylüyor. Burada da onun türbesi var.